Arkadaşlar merhaba. Bakın şu an elimdeki mantarı hemen tanıyanlar bilmiştir. Sütlü yapısını da göstereyim. Lactifluus piperatus, yani acı sütlü mantar. Acı mantar diye de geçiyor. Biberli mantar diye de geçer. Bakın sütlü Lactifluus piperatus mantarımızın adı. Senenin ilk acı sütlüsünde bulmuş olduk. Yani benim çok damak zevkime uyan bir mantar değil açıkçası. Ama eski insanlar, yaşlı insanlar bunu çok seviyorlar. Biz de toplayıp onlara vereceğiz. Yani acı sütlü mantarı çok da tanımlamaya yok zaten, bakın. Şöyle çok sağlam bir sap yapısı. Sık lameller. Şu sap kısmında hafiften dalgalı. Şapka kısmını görüyorsunuz bu şekilde daha beyaz şekilde de oluyor. Bu biraz hafiften kreme doğru dönmüş. Zedelendiği yerden de arkadaşlar ben burayı az önce bıçakla çizdim ve süt çıkar. Mantarımız budur. Özellikle bu ilk yağmurdan sonra bol miktarda çıkar. Dediğim gibi benim çok damak zevkime uymuyor ama değerlendireceğiz. Teşekkürler.